Hello, Miki Baliakas.
Merhaba Miki Baliakas. Bugün bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. yirmi altı Ocak'tan beri Ege Denizi'nde yaklaşık on dört bin deprem yaşandı. Ocak ayının sonlarından beri Santorini adası binlerce depremle sarsılıyor. Yunanistan hükümeti Santorini adası için acil durum ilan etti. Yayınımıza Santorini adasından katılıyorsunuz. Yunanistan'daki depremlerde son durum nedir? Depremler sizi ve adadakileri nasıl etkiledi?
Evet, söylediğiniz gibi binlerce deprem yaşandı ama hepsini hissetmedik. Ortalama dört büyüklüğündeki depremler hissedilir bir sarsıntıya sebep oluyor. Daha küçük olanları hiç hissetmiyoruz. O yüzden bizi çok etkilemiyorlar. Genel olarak daha dikkatli davranıyoruz ve yaşıyoruz. Malum artık böyle bir felaket durumu var. Herkes kendi güvenlik önlemlerini alarak işe başlıyor. Misal, gece yatarken eşofmanlarımızla yatıyoruz, yataktan fırlamamız gerekirse diye. Çoğu insan arabalarına battaniye, su, el feneri gibi şeyler depoladı. <clears throat> Evden çıkıp geceyi arabada geçirmemiz gerekebilir diye. Çadırları olanlar var, herkeste olmasa da. Herkeste farkındalık ve bilinç oluştu. Çıkış yollarının ne olduğunun, gidilecek güvenli yerlerin ne olduğunun farkındayız. Masa ve benzeri şeyler varsa onların altına sığınacağımızı biliyoruz. Elbette ki çıkışları açık tutmalıyız. Genel olarak durum bu şekilde. Örnek olarak benim evim, yeni yapılan evler sağlam yapılar. Muhtemelen yedi sekizlik depremlere karşı yıkılmazlar. Ama bunu bütün evler için diyemeyiz tabii ki. Benim yaşadığım ev hem biraz eski hem biraz yeni diyebilirim. Bu yüzden biz bu aralar ön odalarda uyuyoruz. Çünkü kapıya daha yakınız. Bu benim ailemin aldığı bir önlem. Herkes önlemlerini alıyor, kendini hazırlıyor. Hükümet ayrıca bir protokolü yürürlüğe soktu. Bizi de bilgilendirdi en başından beri. Büyük bir deprem anında nereye gideceğimiz söylendi. Ayrıca kurtarma bölgeleri de belirlendi. Her yerleşkenin ayrı bir kurtarılma bölgesi var. En başlarda bunlar internette paylaşıldı ve insanlara anlatıldı. Yani nereye gideceğimizi ve ne yapacağımızı biliyoruz.
Adada yaşanan depremler volkanik faaliyet endişelerini de beraberinde getirdi. Yunanistan tarihinde ilk kez Santorini adası için volkanik patlama uyarısı yaptı. Tarihsel olarak adadaki volkanik faaliyetler hakkında neler aktarabilirsiniz? Ve bu konuda bölgede acil bir durum var mı?
Arkamda volkanik dağlar var mesela.
Bize gösterebilir misiniz?
Evet, bahsedilen tehlikeli volkan bu. Şuradaki volkan. Adayı böyle kapsıyor. Hemen şuradaki. En son büyük patlama neredeyse üç bin beş yüz yıl önceydi. Böyle büyük bir patlama bir on altı bin yıl daha beklenmiyor. Şu an yaşananlar görece küçük faaliyetler. Volkanik faaliyet olabilir denilse de daha küçük bir faaliyet olacak. Yani Hollywood filmlerindeki gibi büyük bir şey beklenmiyor. Büyük patlamalar olmaz. Bilim insanları biraz hareketlilik olabilir diyor. Onlara güveniyoruz. Yine de tam kesinlikle ne olacağını söyleyemiyorlar. Fakat büyük bir bilgi birikimine sahipler. Yunan volkanolojistler özellikle çok etkileyici. Ama bu konuda küresel olarak bir katılım var diyebilirim. Veri toplayıp o verilerle ne olacağını veya ne olabileceğini öngörmeye çalışıyorlar. Yine de ne olursa olsun volkanik faaliyet olursa altıdan fazla olmayacağını söylüyorlar. Biz de diyoruz ki tamam, bunu idare edebiliriz.
Bildiğimiz üzere Santorini adasından birçok kişi tahliye edildi ama siz hala adada kalıyorsunuz. Neden kalmayı tercih ettiniz? Şu an adada günlük hayat nasıl? İşletmeler, dükkanlar hala çalışıyor mu?
Evet, başta insanlar adadan ayrılmayı tercih ettiler. Bunu anlayabilirim. Burada uzun süre yaşamadıysanız bilmezsiniz. Şu anki kadar şiddetli olmasa da biz sıklıkla depremle karşılaşırız. Volkanda yaşıyoruz. Deprem beklemeyecek değiliz. Başta zaten ilk önce aileler, çocuklu insanlar adadan ayrıldı. O başka bir mesele. Küçük çocuklu insanlar ayrıldı. Benim de olsaydı ben de ayrılırdım. Atina'da veya diğer şehirlerde başka evi olanlar gidip orada yaşayabiliyor. Çalışma hayatına gelirsek işler çok yoğun devam ediyor diyemeyiz. Çünkü yaz sezonunda değiliz. Birçok insanın olmadığı durağan dönemdeyiz. Yani burada olsaydınız, kalacak başka yeriniz de varsa, hali hazırda çalışmıyorsanız gidip başka bir yerde kalabilirsiniz. Ben şahsen kalmayı tercih ettim. Çünkü eşim hala aşçılık yapıyor. Ayrıca iki köpeğim ve bir kedim var. O yüzden ev değiştirmek kolay değil. Başka şehirde kalacak bir yerimiz yok. Fakat hükümet gidin deseydi giderdik. Fakat demediler. Durumun o kadar kötü olmadığını söylediler. Biz de onların dediğine güvenip kalmaya karar verdik. Adadaki işler zaten durgundu. Sakin bir ay. Ocak ve Şubat zaten Santorini'de sessizdir. Yani normalde de o kadar açık dükkan yoktu. Son birkaç günde bazı kahvecilerin açıldığını gördüm. Dışarı çıkıp bir kahve içebiliyoruz. Fakat yoğun sezonumuz Nisan ayına kadar başlamayacak. Nisan'a kadar konunun kapanıp unutulacağına inanıyorum. Artçı depremler devam edebilir. Fakat bölgenin doğası gereği sakinleşecektir. Birkaç hafta, en fazla iki ay daha depremlerin böyle devam edeceğini düşünüyorum.
Sonra duracağına inanıyoruz. Kuaförler ve dişçi klinikleri gibi yerler mesela şu an kapalı. İnsanlar haliyle şu an gitmiyor. Depreme ağzında matkapla yakalanmayı kimse istemez.
Önemli işletmeler hala açık o zaman.
Bankalar açık, postaneler açık, garajlar ve süpermarketler hep açık. Normalde nereler açıksa onlar açık. Bir iki restoran kapandı diyebilirim işler durağan olduğundan. Fakat kayda değer bir kapanma yok diyebilirim.
Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in geçen haftalarda adaya gelerek bölgeyi ziyaret ettiğini biliyoruz. Sizce Yunanistan hükümeti depremleri nasıl karşıladı? Bu felaketi iyi yönetebildiler mi?
Şahsen Yunan devletinin çok çok iyi bir iş çıkardıklarını düşünüyorum. Çok hızlı bir yanıt verdiler. Olağan deprem sarsılmaları başladığında acil durum ve arama kurtarma ekipleri adaya gelmişti. Ekipler hep buradaydı. Arama köpekleri buradaydı. Ordu da hızlı bir şekilde adaya geldi. İtfaiye ekipleri de geldi. Artık her köyün, yerleşkenin tüm gün bekleyen bir itfaiye kamyonu var. Ekipleriyle bekliyorlar. Kamu hizmetleri devam ediyor. Dediğim gibi protokol çok hızlı bir şekilde devreye girdi. Adada yaşam devam ederken ve kalmak isteyenler varken organizasyon hızlıca kuruldu. Bildiğiniz üzere daha ilk haftadan ayrılmak isteyenler oldu. Hava yollarının çalıştığından, biletlerin işlendiğinden emin oldular. Onlar da iyi bir iş çıkardı. Ayrılmak isteyenler için ek vapur seferleri de yapıldı. Fakat hepsi usulünce gerçekleşti. Panik yoktu. Adadan ayrılmak isteyenler ayrıldı. Bence Yunan hükümeti başarılı bir iş çıkardı. Şu an anladığım kadarıyla adanın diğer ucunda acil durum limanı kuruyorlar. Asıl kullandığımız liman bu tarafta. Buradakine gitmek çok güvenli olmadığından adanın diğer ucuna, düz tarafına acil durum limanı açıyorlar. İhtiyaç olursa diye ki zaten mantıklı olanı da bu. Bana göre ilk başta bazı insanlar çok korktu. Bu yüzden bütün bu acil durum ekipleri bir anda hızlıca adaya geldi. Çok hızlı ve yerinde iyi bir karşılık verildi diyebilirim.
Miki, bize zaman ayırdığın ve bizi bilgilendirdiğin için çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ediyorum.